İstanbul'a geldim. Neden geldim? Aslında şey, bir tanıdık bloğu biliyorsunuzdur, bilenler. Bilmeyenlere anlatsın. <laughs> Neyse, bilmeyenler için ben açıklama kısmına bir tanıdık bloğun YouTube kanalını linkini koymuş olurum. Orada yeni bir seriye başlıyoruz inşallah. Yeni bir video serisi çekilecek. Onun çekimleri için geldim. İnşallah ben de seri boyunca moderatörlük yapacağım. O yüzden. Şimdi kızlarla görüşeceğiz. Ben bugün geldim. on iki bire yakın. Ve şu an saat iki buçuk. Kaç saat? iki kırk. Kızlarla görüşeceğiz. Kadim'e gideceğim. Kadim Sahaf'tan ben iki ay önce falan kitap ayırtmıştım. İki ay oldu bakın. Hatta daha fazla belki. Ve okulumun dibi yani. Kadim Sahaf bu arada Marmara Üniversitesi'ne çok yakın zaten. Bizim okula on dakika falan yürüyerek. Yani şey değiştirdiler, yer değiştirdiler. Bilmeyenler için. Biliyorsunuzdur ama bayağı oldu. Normalde okulumun karşısındaydı zaten. Şimdi on dakika yürüme mesafesi. Ay tipim mipim kaymış hep kız.
Başladım evet.
Evet, çekime gidiyoruz. Ben yeni siliyorum şeyleri, videoları falan.
Çok heyecanlı.
Yok tamam, iki tane de fazladan video var.
Bu elbisen çok güzel.
Ben bunları siliyorum. Allah'a emanet. Bismillahirrahmanirrahim.
Şu an.
dört saat otuz beş dakika.
Heh, tamam.
Slay. Tamam.
E çok da yer kaplamıyormuş. üç saat on yedi dakika falandı zaten.
Bir saat kazandık sadece. Mikrofonu bağlamayı yine unuttum ama şey kullanım kılavuzunu indirdim. Benim şeylik. Oradan bakacağız. Çok güzel bir şey. Ben böyle çok severim kamera kurcalamayı falan.
Dikkat et.
Kızlara da yazayım arkadaşlar. İlk İTÜ'ye gidiyoruz.
Ben çok heyecanlıyım. <laughs> Sanki ben çekeceğim videoyu.
İTÜ. O da taş. E, neydi ya? Yine unuttum.
Taşkışla.
Taşkışla kampüsü. Sonra Ayazağa'ya geçeceğiz inşallah. Lazım olsun. Hayatımı kurtardın. Öyle yazacağım. Tamam. Ee, şeydeyken ya da Ayazağa'dayken bir kahve bir şey içebilir miyiz sonra?
İçeriz.
<laughs> Tamam.
İşim bitsin olmadı ya orada içeriz ya da başka bir yere geçeriz.
Tamamdır.
Ben de kahve içmedim çünkü.
<laughs> Selamünaleyküm.
Seriyi bitireceğiz. Sen düşün bu arada.
Ay sizi çekmedim. Şu an çekiyorum.
Şimdi bunu ben zaten bağlayacağım yani. Çok şey kavgasını verdim. Çok tamam, çok büyük bir şey anlatmana gerek yoksa işte onu söyle, heterojen. Homojen bir ortam olduğunu.
Neresi homojen?
Yani mesela kendimi o kadar yetersiz hissediyorum ki.
Ama bu senin e, Taşkışla'ya özel bir şey.
İTÜ. Homojen dedim.
Homojen
Değil mi? Bence homojen mi?
Hiç homojen değil.
Yok, hiç homojen değil ya. Hiç alakası yok. Ben bir şey küçük.
Küçük Türkiye. Sen kendin Bilmiyorum Zeynep abla, buralarımızı tersi. Aslında ben edit yapsak, videoyu ben yapsaydım şey yapardım. Bu konuştuğumuz kısımlarla bu görüntüyü birleştiririm. Yani şey... Ne alaka?
Çok tatlı.
İTÜ'ye geldik. Einstein diyor ki seni şurada çekeyim.
Çok tatlı bank. Bak iki tarafı ortanca çiçek.
Ne alaka ya?
Bu da...
Az önce fotoğraf çekildik. Ay bayağı güzel. <laughs> Olsun, burası da yeteri kadar ağaçlı bir yol. Bayağı güzel.
Burası çok güzel.
Gerçekten.
Ucundan bir göstereyim mi tam diye. Böyle yapıyorlar. Neler var?
Caminin mimarisinde bizden mi esinlendiniz? Bu arada Marmara İlahiyat'ın camisine benziyor. Yani ne kadar etik şu anda. <laughs> Söyleyin. <laughs> Marmara İlahiyat Camii'ne benzemiyor mu? <laughs> Bizim cami. Bakın. Ayakkabısız çalışmak çok iyi bir şey. Örtüm yamuk.
Yo.
Yamuk örtüm.
Yok valla şu an güzel.
Beni kandırıyorsun.
<laughs> Ay şimdi bana güven.
Evet. Huhu. Çekim bitirdik. Ay kameramı ne oldu?
Şu an güzel gözüküyor.
Bir dakika. Burada Meryem var. Meryem konuğumuzdu. Estağfurullah. Gel ya. Allah Allah.
Aa bakın nar çiçeği buldum.
Yok ki.
İki şeyler.
Böyle.
Burada da var.
Ay çok güzel gözüküyor.
Çok iyi.
Biz de alalım.
Evet arkadaşlar. İşte buralar İTÜ. Buralar böyle hep İTÜ yani.
Sana bahsettiğim yerler.
Ama Ayazağa Kampüsü daha güzel. <laughs> Yani Taşkışla da güzelmiş. Sakin ama Ayazağa tabii biraz daha.
Ayazağa tam doğa doğa böyle.
Ayazağa demek İTÜ demek. <laughs> Yani öyle.
Ay dur çok güzel çıkıyor, fotoğrafını çekeceğim.
Bizim kampüsü Bizim kampüste de bekleriz. <laughs> Ay nereye gidiyor?
Şey, giriş çıkış sistemde gözüküyordur Ayşe.
Ne bunları? Gölete gidiliyor. Ha buradan mı? Ne alaka?
Biz mesela kartı bir kere basınca sonra tekrar atıyorum giriş için bastığında şey diyor hani sen şu an okulda gözüküyorsun, nasıl tekrar giriyor bu kart?
Bizde öyle bir şey yok. Şey.
Ya bence
Çok açım, hadi hadi. Nasıl geçti aslan bugün çekimler?
Ay çok güzeldi.
<laughs> Çok güzel. Tatlıydı evet.
Evet.
Ama Taşkışla, Taşkışla kampüs bana biraz şeyi anımsattı. Edebiyat fakültesi gibi bir havası var.
Evet.
Çok sakin.
Daha böyle aynen sakin.
Mimarlık
Bir ayrı bir şey var.
yılı var. Ne deniyor ona?
Evet.
Ayrı bir havası var. Çok sakin. Sabahtan beri kahve içtik, dondurma yedik, hala kahvaltı yapmadık. Gidebiliriz. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Saat öğlen iki buçuk kahvaltı yapacağız. İkra.
Güzel.
Ben e, Arapça hazırlık olduğum için aslında özel çanta aldım. Lisansa geçince artık ne alacak bilmiyorum. Akşam yemeği, yemek yiyeceğiz yani.
Şeyimiz yok.
İşte bu kadar da. Sonra da çorap alalım. Temel eksiğim çorabımın olmaması.
Evet.
Bütün çoraplarım Bursa'da kaldı.
Seni harika bir çorapçıya götüreceğim.
Evet. Çünkü ben normalde bu kadar kalmayacaktım İstanbul'da. Sonra kaldım yani çekimler olunca ve çorabım yok.
Evet, çorap alalım sana.
Bu kadardı. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. <laughs> Bay bay.
Evet.
Kalktım altı yedi. Çok kötü.
Çok kötü oluyor.
Felaket, felaket.
Düzenli çalışsam bunların hiçbiri başıma gelmeyecek mesela. Her dersten sonra dönsem, tekrar etsem falan.
Aslında öğrenci olmak biraz böyle bir şeydir. <laughs> Böyle tuzu biberi.
Yumurta kabuğu.
Tabii canım. Bu, bunu ilk dönem şeyde de diyordun. İlk sınavlarda da diyordun. <laughs>
Spoiler. Kulüp adı ver. Bu arada bir şey diyeceğim.
Bak tekrar çekebiliriz.
Gözüm çok şey oldu.
Hiç önemli değil. Sen de sevdin değil mi bu aleti?
Tekrar çekelim. Baksana.
Evet.
Gözüm çok fena. Arkamı döneyim.
Tamam tekrar çekelim.
Aynen. Bakalım bir Hmm.
Ha, güneş.
Ayşe Turan. Ben sana
Hepinize merhaba arkadaşlar. P -p -p konuşuyor. Mikrofon ben de almak istiyorum kendime. Çünkü bir takipçilerim, takipçilerim de mi?
Bunu açtığın an o açılıyor mu? Yoksa üstüne basman...
Yok, bağlıyorum.
He.
Şu an bağlı. Ha tamam, çok iyi, evet. Evet, dikkat. Kedi çıkabilirmiş bu arada. Dikkat edin. Biz çok memnun kaldık üniversitede. <laughs> Kales Üniversitesi'nden ve Yağmur'un misafirperverliğinden.
Bugün Galatasaray Üniversitesi'nin çekimlerini yaptık elhamdülillah. Ben çok beğendim Galatasaray Üniversitesi. Tabii ki İTÜ gibi, Boğaziçi gibi çok geniş bir kampüsü yok ama bence çok huzurlu. Bana mesela İTÜ'den daha huzurlu geldi Galatasaray. Bir de Boğazı yetiyor gerçekten. Şu an kadar en beğendiğim Galatasaray oldu. Galatasaraylı olduğum için falan diyormuşum. <laughs> Yok, takım tutmuyorum. Ben geçen çocuk kitabı almıştım. Çocuk yok ama çocuk kitabı <laughs> alıyorum. Aslında bunları şey için alıyorum. Ben böyle bu kitapların içindeki görselleri çok seviyorum. İncelemeyi çok seviyorum. Ben şöyle bir şey var. Küçükken, on, yok küçükken bayağı, on iki yaşındayken falan böyle ciltli kitaplara çok özenirdim. Ve klasikleri okuyacağım falan da böyle ciltli olmasını isterdim hep ama biliyorsunuz ciltli kitaplar hep daha pahalı. Hala o devam ediyor. Ciltli çocuk kitapları hala benim çok hoşuma gidiyor. Kitabı daha korunaklı kılıyor ya, o da var. Eğilip bükülmesi falan yok. Çocuk olup şu bana okunsun isterdim mesela ya da ben okuyayım isterdim. Ben bu arada okunsun istemezdim, okumak isterdim. Ben kitap okunmasını hiç sevmem bana. Çocukken de yani. Ben çünkü odaklanamam. <laughs> Bakın böyle bir problem var. Biri bana bir şey okuduğu zaman mesela genelde arkadaşlarıma da oluyor. Bu okuyor ya, şey diyorum, ver ben okuyayım. Çünkü o kadar sevmiyorum ki birinin bana bir şey okumasını. Bana ver kitabı, ben açıp kendim okuyayım. Merhaba. Geliyor. Takamadım. Neyse halledeceğim bunu. Bugün <laughs> nereye gidiyoruz? Zoom, zoom yapsan gözüküyor muhtemelen.
Bakayım.
Zoomluyor musun şu an?
Hı hı.
Boğaziçi'ne gidiyoruz. <laughs>
Ama renkler çok uyumlu olmuş.
Estağfurullah. Ben bu, ben buyum ya galiba.
Değil mi?
Şu renk benim rengim herhalde. Bu ve şu.
Krem.
Ve şu. Geldi. Ay ne güzel, bomboş. Boş metro.
Otururuz. Ha.
Bizim tek şey.
Ne böyle kokuyor?
Gerçekten kurbanlık kokuyor.
Arkadaşlar bu metroda inek mi besliyorsunuz?
<laughs> Bu arada.
Etleri buraya mı sakladınız? Ne yaptınız gerçekten?
<laughs> Yer kalmamış İstanbul'da.
Ama şey çok saçma.
Bir tek burası mı öyle? Çok kötü. Küçücük bir metro olduğu için.
Buraya biri otursa dip dibesin.
Oturdular bu arada ama.
Yok dip dibesin yani. Şey de garip.
Ha. Aslında metroda da öyle bu arada.
Ay çok kötü kokuyor arkadaşlar.
<laughs>
Odaklanın. Kolonya da almadım.
Bende de yok ya. Buraya kolonya kesmezdi bu arada.
Amcayı gördün mü? Teyzeyle amcayı.
Nerede görmedim.
İnerken aşağı.
Ne vardı?
Kocaman bir buket vardı amcanın elinde, çok güzel.
O çok tatlı.
Çok korktum. Burnum alerjim bunu içmemek için direniyorum.
Benim de sabah gözlerim çok kötüydü.
Ben gerçekten bu kamerayla bu kamera farklı. Benim kameram renkleri çok belli ediyor.
Bu renkleri çok belli ediyor.
Suratında bütün renkleri alıyor yani. Ben kıpkırmızı çıkıyorum kendi kameramda.
Olduğundan daha renkli çekiyor.
Evet, bu öyle değil. Bu pürüzsüz, ya pürüzsüzleştirmiyor bu arada bu da.
Bu daha filtreli gibi çekiyor.
Güzellik filtresi falan yok.
Filtreli çekiyor.
Benim sivilcelerim falan belli oluyor. İzleyince görürler. Bunda da. Ama renkleri daha işte soft renkleri var.
Ama renkler hani bir tık daha.
Böyle girişte tekrardan çekerim. Okulun girişinde. Şu an böyle başlatasım geldi. Zeynep abla buraları kesersin istiyorsan ben. <laughs> Öyle bir başlatasım geldi yani.
Evet.
Eyvallah. Kuzey kampüsüne geçiyoruz. Bunda mikrofon var. <laughs> Bu ne? Ee, güney çok güzeldi.
Gerçekten ya.
İnsanın bir Boğaziçi havası geldi değil mi? Yok, deniz var ya ondan arkadaşlar, yoksa.
Seneye sınava girip burayı kazanıyoruz.
Deniz gördüğümüz her yerde böyleyiz. Boğaziçi edebiyatı yazıyorum şimdi değilse ne zaman? Şakaydı bu arada. Aslında şurası müze bile değil, Bursa Zafer Plaza. <laughs> Kendi memleketim Zafer Plaza.
<laughs> Evet bu arada. Ay gerçekten çok benziyor.
Bizim şey, Bursa'da Zafer Plaza var da aynısı yani. O da müzeden etkilenmişler.
Ya evet biliyorum orayı. Tophanenin hemen karşısı değil mi?
Bir tane üniversite var.
Yok, burası, burası Yale Üniversitesi'ne benziyor arkadaşlar. Burası Yale'ın aynısı.
Hayır bu taraf. Bak bu taraf.
Bu tarafı bilmiyorum ben, Kore'yi bilmem.
Hatırla o okulu. Ya.
<laughs> Ben Kore bilmiyorum.
Dizilerinde hep o üniversite var.
Ya ben izlemiyorum K-drama falan. <laughs> Bir kere izledim. Neydi o da en, en bilindikler. Goblin, Goblin.
Tarihi mi?
Heh, onu izledim, zirvede bıraktım.
Ha.
Daha da yok bende. <laughs> O da zaten saçma sapan tövbe estağfurullah imanımı şey yapıyorlar. <laughs> Tanrı falan çıkıyor tövbe. <laughs> Ama biz Müslümanız. Ben de göremiyorum şu an. Eda nerede? Şuradan Eda geliyor. Bu sesi artar bu arada.
Ona göre şey yap.
Sen beğendin mi? Tekrar çekebilirim.
Beğendim. Bir tane daha çekebilirsin.
Tamam. Bir, iki. Yan gelebilirsiniz bu arada.
Yine fark etmedim.
Ama
Bunu bırakırsın bir unutursun oğlum.
çok, çok güzel kitaplar arkadaşlar. Çekimler bitti. Bu arada Boğaziçi, bunu burada konuşmayalım ya, dur.
Merhaba. Pestilim çıktı. Hiçbir şey yapmadım bu arada ama bu hafta her gün bakın istisnasız her gün dışarıdaydım. Biraz o yormuş olabilir beni. Odaya geçince ama önce yemeğe inmem lazım. Birkaç şey var konuşmak istedim. İnşallah onları konuşacağım, tamam mı? Görüşürüz. Selamünaleyküm. Ee, nasılsınız? İyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Beni soracak olursanız elhamdülillah. Öyle ben kendimi hiç göremiyorum şu an ama inşallah bir sıkıntı yoktur. Yani hiç göremiyorum şu an kendimi. Bakın gözlüğüm de burada mı? Aşağıda kaldı. Hiç göremiyorum. İnşallah düzgünümdür yani. Bu kitap. Çok kısa hemen bahsediyorum. Bismillahirrahmanirrahim. Necip Tosun'dan yazma dersleri efendim. Size nasıl yazılacağını öğretmiyor. Aslında öğretiyor da denebilir ama şu şöyle yapılır, bu böyle yapılır, bu minvalde bir kitap değil. Sadece içinde otuz tane yazar olması lazım. otuz olması lazım. Zaten yazarların ismi burada yazıyor. Aslında bu yazarların yazma serüvenini anlatıyor kitap. Nasıl yazmaya başlamışlar, nasıl kitap okuma alışkanlığı kazanmışlar falan filan. Ben böyle hani yazar ve yazarların yazma serüvenlerini merak ettiğim için bu kitabı büyük bir iştiyakla okuyorum efendim. Ama şöyle bir şey var. Herkesin seveceği bir kitap değil bence. Bu kitap da hep aynı şeyi anlatıyor gibi bir monotonluk hissedebilirsin. O yüzden herkese göre olduğunu düşünmüyorum ve uygun fiyatlı bir kitap da değil. İmkanınız varsa kitapçılarda bu kitabı inceleyin. Kitabımızın yazarı Necip Bey. Post Office'te bu kitabın tahlilini yapmıştı sanırım. Tahlil miydi, başka bir şey miydi hatırlamıyorum ama Yaşar Kemal'e kadar sırayla bütün yazarları okudum. Yaşar Kemal'den sonra kendi okuduğum ve beğendiğim yazarlara öncelik verdim. Mesela Yaşar Kemal'den sonra bir anda aradaki beş altı yazarı atlayıp Sezai Karakoç'a geçtim. Çünkü kitapta bir bütünlük yok. O yüzden istediğiniz yazarı atlayabilirsiniz aslında. Birbiriyle bağlantı değil yani. Her yazar kendi içinde ayrı bir hikayeyi barındırdığı için böyle bayağı notlu falan çalışmıştım. Gerçekten çok ciddi bir emek var kitap. Ben hani ilk okuduğum dördüncü yazarda falanım ve şey dedim yani Necip Tosun'un bu kitabı yazabilmesi için ciddi bir edebi birikime ihtiyacı var. Zaten var yani bunu hepimiz biliyoruz ama ilmek ilmek işlenmiş kitap. Çok beğendim. Ellerine kollarına sağlık. Bu videonun son kısmı olacak inşallah. Şu an yakın zamanda bir çekim yok yani bu hafta beş altı gün daha var. O günlerdeki çekimlerin kamera arkasını yine <laughs> sizlere aktarmış olurum efendim. Çok keyifliydi bu arada. Bunu serinin sonunda belki hani bir tanıdıkta en son bölüm yayınladığımızda artık belki orada da söylemiş olurum ama orada söylemiş olmayı unutmama karşılık, unutma ihtimalime karşılık şunu söyleyebilirim. Şu ana kadar konuştuğum kızların her birinde fark ettiğim bir şey varsa o da şuydu. Öz farkındalıkları çok yüksek kızlarla konuştum. Yurda geri döndüğümdeki mutluluğumun sebebi birazcık buydu. Tanıştığıma çok memnun oldum. Hepsi kızların hepsi zaten çok tatlı insanlardı. Bu kadardı. Dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet.